Herkese yeni bir videodan merhabalar, selamlar dostlar. Bugün Da Nang'daki son günüm. Artık sıkıldım bu şehirden, yani 15-16 gün oldu. Şimdi başka bir şehire geçeceğim Vietnam'da. Da Nang'a yaklaşık 2-2,5 saat uzaklıktaki Hue şehrine geçeceğim. Asıl amacım da Hue'den zaten Hanoi'ye geçmek, başkenti görmek. Hanoi'yi de merak ediyorum. Yani Vietnam'a gelmişken, bu kadar şehir Vietnam'da gezmişken Hanoi'yi görmeden olmaz diye düşündüm. Şimdi hazırlandım, eşyalarımı hazırladım, çantalarımı hazırladım. Yavaştan otelden çıkacağım. Şöyle dışarıyı da göstereyim size. Otelin 7. katındayım. Güzel bir manzarası var, şehir manzarası var. Hemen şurası zaten, şu otellerin arkası deniz oluyor ama deniz manzarası yok tabi. Büyük oteller olduğu için deniz manzarasını kesmiş durumda. Bu otel mesela çok büyük. Kim bilir kaç katlı. Ben şu anda 7. kattayım. 7. kattan çekiyorum bu videoyu. Hue'ye trenle gitmeyi düşünüyorum. Otobüs seçeneği de var. Baktım. Otobüs daha konforlu gerçi ama yine de bayağıdır tren yolculuğu yapmamıştım. Maceralı olur diye trenle gitmeyi tercih ettim. En son Bangkok'tan Surat Thani istasyonuna yataklı trenle gitmiştim aylar önce. Yani çok konforlu bir yolculuk olmadı benim için. Bayağı yorucu geçmişti. Çok fazla uyuyamadım. Ama zaten bu 2-2,5 saatlik mesafede olan bir şehir olduğu için 2-2,5 saatlik tren yolculuğu beni çok fazla yormaz diye düşündüm. Hem belki yol manzaraları görürüm ve çekerim, sizlere de gösteririm, sizlerle de paylaşırım diye düşündüm. Şimdi yavaştan ben yola çıkayım. Bir taraftan da zaten videoyu kaydetmeye devam edeceğim. Yemek yemedim. Şu an saat 9 falan burada. Kahvaltılık bir şeyler atıştırmam lazım. Yani bir şeyler dediğimde büyük ihtimalle kruvasan olur zaten. Sonrasında da Grab çağırıp Da Nang tren istasyonuna, gara gideceğim. Bakalım bu yolculuğum nasıl geçecek? Hep beraber göreceğiz. Şuna bakın, ayakkabılar, terlikler. 3 ayakkabı, 2 tane terlikle geziyorum ya. Ya bu çok fazla gerçekten. Böyle gezginlik olmaz.
Bu bölgeye daha önce hiç gelmedim. Asıl şehir burasıymış ya. Asıl merkez burası sanırım. Allah'ım yine ışığa takıldı. Kafayı iyice yedirtecek bu çocuk bana. Grab sürücüsü çocuktan bahsediyorum. Motor sürücüsü. Çok yavaş gidiyor ve her ışığa da özellikle takılıyor. Bilerek mi yapıyor, ne yapıyor anlamadım. Aa, burada hep elektronik marketler varmış ya. Elektronik mağazaları varmış. Buraya uğramak lazım bir gün. Eğer Da Nang'a dönersem kesin buralara uğrarım. GoPro için hafıza kartı almıştım. Yani buralara geldim ama bu sokağa girmedim. Bu sokağa girseydim belki daha iyisini daha ucuza da bulabilirdim. Da Nang tren garına geldim. Ga Da Nang. Güzel. Çok büyük değil. Öyle gözüküyor ama yine de idare eder. Thank you bro. Thank you. Have a nice day. Her ne kadar bok gibi bir sürüş yaşatsan da yine de <laughs> teşekkürler dostum. Evet, tren garı küçükmüş ya, bayağı küçükmüş. Bileti nereden alacağız acaba? Şöyle göstereyim. Burada oturma salonları var. Şu an saat 9.30 falan. 10.40 treniyle ben Hue'ye geçeceğim Da Nang'tan.
You want me to grab you on there?
Hello, train ticket? Ha. Hello, train ticket to Hue. Yeah, Hue, yeah. 10:40, yeah. How much is it?
102,000 đồng.
Can I pay by credit card? I don't have small money. I just have 500.
You sit or sleeping?
Sorry?
You buy soft sit or sleeping?
How much sleeper seat? I want to buy cheapest ticket. Which one is the cheapest? 3 saatlik yolculuk, ne gerek var sleeper'a ya?
Passport, can you see the passport?
Passport? Okay. Tren 10.40'da kalkıyor. Şu an saat 9.40, tam bir saat var.
Neyse yavaştan içeri geçeyim. Şu koltuklara oturup biraz dinleneyim. Küçük ama gayet temiz, düzenli bir tren istasyonu. Beğendim. Tayland'daki daha kötüydü. Tayland'daki tren istasyonları daha kötüydü. Burayı daha çok beğendim. Çok yoruldum ya. Şu yükler beni gerçekten bitiriyor artık. Ve inanılmaz zayıflamışım. Şimdi kameraya bakınca, kendimi görünce daha çok anladım. Erimişim resmen ya. Kollarım erimiş. Çok zayıfladım ama bir taraftan da sağlıklı hissediyorum. Yani göbek çevresindeki yağlar gitti. Sanki spor yapmışım gibi kaslar çıktı biraz. Zayıflıktan tabii. Tren geldi. Herkes hareketlendi. Trene doğru gidiyor. Ben de yavaştan gideyim. Bakalım nasıl geçecek bir yolculuk, merak ediyorum. İnşallah rahat, konforlu geçer. Vagonda, kompartmanda. Onu bulmam lazım ama nasıl bulacağım? Üzerinde yazıyor mudur acaba? Oo. Yerliden çok turist var ya trene binen. Bir ne tarafta acaba? Turistler anladığım kadarıyla daha fazla tercih ediyorlar trenle yolculuğu. Çok az yerli var. Hep backpacker, hep sırt çantalı gezgin. Şu görevliye sorayım da. This way, okay. Bu taraftanmış. Görevli bu taraftan devam et dedi. Şöyle hızlıca devam edeyim. Gerçi kalkmasına daha 20 dakika falan da var da. Van'da burası mı acaba ya? Ha evet, bir. Excuse me, this is one right?
Oo, güzelmiş ya. Umduğumdan daha güzel çıktı valla. Bayağı iyi gözüküyor. O havalandırması falan da çok iyi. Klima da güzel çalışıyor. Vallahi sudan ucuz. 120 liraya 3 saat bu kalitedeki bir tren yolculuğu çok iyi. 33, 34, 32 burası. Tren bu şekilde. Yani benim şansıma mıdır bilmiyorum ama masalı koltuk denk geldi bana da. Şanslıyım valla. Avustralyalı bir kız oturuyor karşımda. İnsanlar yerleşmeye devam ediyor. Hala gelenler var. Yanıma da Vietnamlı amca oturdu. Vallahi umduğumdan çok daha konforlu, çok daha güzel bir tren geldi. Ben bundan sonra Vietnam'da trenle yolculuk yaparım ya. Devam ederim bu şekilde. Tabii her tren bu şekilde konforlu mudur? Onu bilmiyorum tabii ama. Kısık sesle konuşuyorum çünkü içeride çok fazla ses yok. İnsanlar konuşmuyorlar. O yüzden insanları rahatsız etmemek için kısık sesle konuşuyorum.
Có sữa chua xin mời quý khách nào.
Trenin içinde böyle satıcılar var.
Yiyecek içecek satıyorlar. Şu an çok güzel bir manzaralı bir yerden geçiyoruz ama benim koltuğum uzakta olduğu için tam net çekemiyorum. Deniz manzarası var, çok güzel.
Hello. Thank you. Sonunda Hue'ye geldik. Çok güzel bir tren yolculuğuydu ya. Çok hoşuma gitti. Çok keyifliydi. Tren çok konforluydu. Manzara çok güzeldi. Yol manzaraları. Gerçekten çok sevdim. Thank you. Hemen bir Grab'den motosiklet çağırdım. Motosiklete atladım. Hostele geçiyorum şimdi. Hue tatlı bir şehire benziyor. Hava da çok güzel bugün. Yağmur kesildi. Şöyle size de göstereyim şehri. Küçük sevimli bir şehir. Burada birkaç gün durur, başka şehre geçerim. Şunlar otel galiba. Amerikan bayrağı falan var. Burada ne var ya? Bisikletlilerin etkinliği var galiba. O danslar manslar yapıyor çocuklar. Çocuklar dans ediyorlar. Motosikletten indim şimdi. Grab sürücüsü burada olduğunu söyledi hostelin ama göremedim. Nerede acaba? One Two Hostel mi ne? Öyle bir adı var. Yorumları bayağı iyiydi ama kapısı nerede? Onu anlayamadım. Tamam, hostelin kapısını buldum. Buradaymış. Böyle devam ediyoruz demek ki. Güzel bir yere benziyor ya. Beğendim gerçekten. Two Hostel Cafe. Girişi falan da çok tatlı.
Hello.
Hello, I have a reservation.
Yeah. Can I have your name, please?
Yes. Halil Gürkan Saraç.
Can I borrow your passport?
Yeah, sure. My passport. I will pay cash, right? Cash. Cash money. Cash.
Cash.
Okay.
You pay by cash or cash?
Yes. Okay. Şöyle hosteli de göstereyim. Burası resepsiyon. Lobi kısmı. Gerçekten dizaynı, tasarımı çok güzel. I'm making video for YouTube. <laughs> Çok beğendim ya burayı. Bakar mısınız şuna? Şöyle küçük bir avlusu gibi bir alan var. Avlu gibi bir alan var. Bahçesi. Çok tatlı, çok hoş bir yer. Hello. How are you?
I'm fine.
<laughs> You're fine.
Where are you from?
I'm from Turkey. I'm making video for YouTube.
Oh.
Say hello to my YouTube channel.
Hello.
<laughs> Upstairs, right?
Yeah, follow me. Yeah, upstairs.
Yeah, okay.
If you need to book a bus from here to Hanoi, we will help you to check the venue and yeah,
Haha. Okay, how much is it? You know the price?
400.
400, okay. Sleeper bus?
Yeah, sleeping bus, sure.
Okay, it's good. Hostel odası da bu şekilde. Gayet güzel ya. Fena değil yani. Evet. Gayet güzel bir hostel ya. Beğendim burayı yani. Lavabolar falan. Şöyle. Şurada bir bahçe gibi bir şey var. Burada da bir oturma çalışma alanı gibi bir şey var. Kafe gibi bir kısmı var. Çok iyiymiş ya gerçekten. Çok beğendim burayı. Hello. Neyse dostlar, ben yavaştan videoyu kapatıp bir şeyler yemeye gideyim. Umarım izlemesi keyifli bir video olmuştur sizler için. Vietnam Da Nang'tan Hue şehrine yolculuğum bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, videonun altına yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Vietnam'ın farklı şehirlerinden yeni videolar gelecek. Takipte kalın. Görüşmek üzere.